Merhaba, ben Berke. Bugün VMware 16'nın bildiğiniz gibi çıktı ve bunun kurulumunu göstereceğim.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Kurulumu gerçekten çok kolay bir biçimde herkes yapılabilir. Şimdi ilk önce kurulum yapmadan önce size bir arayüzünü göstermek istiyorum. Arayüzü siyah tema gelmiş. Eskiden böyle değildi, beyaz bir şekildeydi ve birçok yazılım güncellemesi. Mesela bunun içinde ne diyeyim, bug'lar vardı. Onlar düzeltilmiş ve yeni bir görünüm, yani bir de kenar yumuşatma gelmiş. Bu şu şekilde oluyor. Eski VMware'da şu direkt mesela dikti, mesela şöyle bir gösterebilirim. Mesela şu şekildeydi. Kare bir biçimdeydi ama artık yumuşatılmış. Tabi bu da küçük de olsa benim için güzel bir fark. Sonra sistemler için daha kolay çalışabilme ve birçok hatalar düzeltildi. Daha hızlı çalışma vesaire. Bunu geçtikten sonra nasıl kurulduğunu geçeceğim. Şimdi bildiğiniz gibi şöyle bir şey var. VMware'ın birçok program var ve hangi kuracağınızı karıştırabilmek çok kolay. Ben de bunun için kuracağımız exe dosyasına ve birkaç tane key var. Bu dosyayı bir rar haline getirip paylaştım. İndirme linkini aşağıda ulaşabilirsiniz. Link aşağıda olacak. Yaklaşık bir 525 MB var. Bununla bir crackleme işlemi yapmayacağız. Zaten crackleme işlemi yapmaya da gerek yok. Şimdi ben size programın nasıl kurulduğunu göstereceğim. Programın kurulumu çok kolay zaten. Açtıktan sonra bunu açabilmek için bir tane bizden şifre isteyecek. Şifreyi videonun altına bulabilirsiniz. Şifreyi videonun altına yazacağım. Şimdi biraz bekleyelim burada. Zaten hemen doluyor. Evet. Şu an açıldı. Şöyle bizi bir ekran karşılayacak. Bundan sonra ben kurduğum için tekrardan kurmayacağım. Size başka bir kurulum videosunu aktaracağım. Onunla da gayet yapmak kolay. Aynı işlemler. Şimdi geçsin şurası. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu kurulum işlemi varken bilgisayarınızda başka bir ağır bir program açık olmasın. Çünkü bu program biraz bilgisayarınızı kastırabilir kurulumu. Çünkü birçok dosya kuruyor ve birçok tool'a ev sahipliği yapıyor. Şöyle bir ekran geldi. Burada biraz bekleyeceğiz. Ben buraları hızlandıracağım.
Evet, şu an karşımıza geldim. Buradan next diyeceksiniz. Buradan daha önce kurduysanız burada ayarlar yapabilirsiniz. Burada herhangi bir seçimimiz yeterli. Buradan sonra ben size kurulum videosunu göstereceğim. Çünkü benim bilgisayarım kurulu. Size başka bir kurulum videosunu göstereceğim. Ve programı kurduktan sonra ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. İsterseniz direkt ben size videoyu göstereyim şu an.
Take you so baby left, and I get to take you so baby left. It's a little show. Take you so baby left, and I get to take you so baby left. It's a little show. Take you so baby left, and I get to take you so baby left. It's a little show. Take you so baby left, and I get to take you so baby left. It's a little show.
Evet, şu an kurulum videosunu izlediniz ve gördünüz. Yapım gayet basit gördüğünüz gibi. Şimdi karşınıza bir tane ekran çıkması lazım. Burada size key soracak. Key'leri tekrardan RAR'ın içinde bulabilirsiniz. Ben 3 tane key koydum ve bunların hepsi çalışıyor. Şöyle şifremize girelim. Ben ortadakini kullandım. Hiçbir sorun teşkil etmiyor. Hepsini istediğinizi kullanabilirsiniz. Hepsi çalışıyor. Teker teker denedim hepsini. Ayrı ayrı kurdum. Şimdi bu VMware nedir? Ondan bahsedeyim. VMware sanal makine kurmak için bir yazılımdır. Tabi bunların içinde en iyileri de denilebilir. Bunun gibi zaten bir iki tane var popüler olan. Bir de bir tanesi VirtualBox'tı. Bunları kullanabilirsiniz. VirtualBox'ta şöyle bir sorun var. VirtualBox ücretsiz ama birçok hata barındırıyor içinde. Ama yani pek fark yok diyebilirim. Ama ben bunu daha çok seviyorum. Bana daha güzel geliyor. Bunu yaptığımızdan sonra lisanslarımızı kopyalayacağız ve lisans kısmına yazacağız. Böyle bir, evet, seçimi kopyalayacağım. Kopyaladık. CTRL, CTRL V. Gidip yapıştıracağız. Yapıştırma işlemi bittiğinden kabul edecek. Sonra devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurulum videosu bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.